Merhaba. Bugün Car Parking'le karşılıyorum sizi. Evet. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi Car Parking'deyiz ve bugün arkadaşlar en hızlı gearbox ayarını yapacağız. Bu ne tür arabalarda oluyor bilmiyorum ama ben Golf'a yaptım. Sizin de Golf'a yapmanızı tercih ederim. Bu gearbox ayarı arkadaşlar. Öbür ayarlar size kalmış. Mesela ben böyle yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. Arkadaşlar gearbox'a girdim. Bakın. Driving Wheel yazıyor şurada. Şöyle. Şimdi arkadaşlar orada AWD, FWD ve RWD var. AWD dörtlü çekiş. Yani bütün tekerlerden çekiyor. FWD önden, RWD arkadan itiş. İşte onun sadece AWD açık olacak. Aşağıda Ç, TCS, ESP, ABS var. Bunların hepsi tikli olacak. Şimdi Final 1.16. 1, 2.48, 2, 1.58, 3, 1.19, 4, 81, 5, 56, 6, 52, 7 de 43. Arkadaşlar bunların hiçbiri bir yüksek ya da bir aşağı olmasın, zorlayın. Peki çok zorlayıp da olmazsanız boş verin. Bir aşağıda bir üstte olsun. Şimdi bunları yaptık. Ekran görüntüsü falan alır. Yaptık. Şimdi arkadaşlar geldik hız konusuna. Daha inanmayanlar için gösterelim. Ben uzun bir yola gideceğim için burada videoyu keseceğim arkadaşlar. Şöyle hemen tekrar geleceğim. Bekleyin. Evet geldim. Arkadaşlar burayı da görebilirsiniz. Şöyle şu uzun yol. Arkadaşlar ben vitesi kullanmayacağım. Vitesle çok alışkın değilim şu anlık. Ama bakın şimdi hemen göstereyim. Kalkarken biraz zorlanabilir. Ama bakın şu an birinci vites. 2. 2'de 2'de 400'e kadar uzanıyor arkadaşlar. Ve hemen çektik. 3. Görüyorsunuz şu an 3. viteste 460 basıyor abi. Artık yol bitecek. 4. vitesi. Yol bitti abi. 4. vitesi daha yeni aldım. İnşallah videoyu seversiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.